Herkese merhabalar, ben Başak. Bruje T V kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugün Kuşadası Davutlar sahilindeyiz ve denize sıfır bir sitedeyiz ve çok güzel arkamdaki villamızı birazdan sizlerle birlikte gezeceğiz. Videolarımızı hatırlayanlar bilir. Bu sitenin içinde denize sıfır bir villa daha önce çekmiştik. O villamız çok beğenilmişti. Sizler çok fazla bizlere yorum yazmıştınız, sormuştunuz. Bu villamız da yine aynı sitede ve üç artı bir. Zaten sitemizin villaları üç artı bir ikiz villalardan oluşmakta. Bu villamız da yine aynı şekilde. Özellikleri hakkında da biraz bilgi vereyim. Şu anda bahçe alanındayız. Arkamda terası var. Metrekare olarak da net kullanım alanı yüz yirmi metrekare olarak belirlenmiş. Brütü iki yüz elli metrekareden oluşmakta. üç tane odası var ve tek bir banyoya da sahip. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ama e, villamıza girmeden önce otoparktan da bahsedeyim. Villaların yine güzel bir özelliği, çünkü bilirsiniz yazın buralar gayet kalabalık oluyor. Arabalarınızı park etmeniz için kendinize ait bir otoparkı da bünyesinde barındırıyor. Daha fazla bekletmeden evimize girelim. Neler varmış bir bakalım. Villamıza girmeden önce terasımıza geldik. Teras bence villalarda önemli ve bu villamızın terası gayet büyük düşünülmüş. Bakın arkaya doğru da uzanıyor. Orada bir adet salıncağımız da mevcut. Villamıza girmeden önce sizler için çok güzel bir fragman hazırladık. Sitemizde güzelliklerini görmeniz için. Hemen önümüzde bakın yürüyüş ve bisiklet yolu da bulunmakta. Fragmanımızda bunları izleyebilirsiniz. Şimdi fragmandan sonra devam edeceğiz.
Villa turumuzu tamamladık. Şimdi terastan denize doğru ilerliyorum. Bu villamız sitenin içindeki dördüncü villa ve denize uzaklığı sadece yüz metre. İnanılmaz yakın gördüğünüz gibi. Hemen sağımda bir yürüyüş yolumuz mevcut. Buraya da zaten arabalar sadece site içinde yani arabalar giriyor. Onun haricinde gayet sessiz sakin diyebilirim. Terasımızdayız. Teras alanları bakın gayet geniş tutulmuş ve bakın buraya doğru da teras alanı geliyor. Buraya bir adet salıncak koymuşlar. Siz de salıncağınızı buraya koyup denize bakarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi birazcık da konumdan bahsetmek istiyorum. Kuşadası Davutlar sahilinde e, ve Davutlar'a gelmeden önce hemen ilerimiz, yani yaklaşık sadece beş yüz metre, bir kilometre civarı ileride yürüyüş yolundan Sevgi Plajı'na ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz Sevgi Plajı zaten Kuşadası'nda en çok sevilen yerlerden biri. Şimdi sahile doğru da yürüyelim. Biraz da sahilden bahsetmek istiyorum. Canlı canlı görmek bence en güzeli olacak. Ege'nin incisi Kuşadası'nda böyle güzel bir lokasyonda villa satın almak isterseniz bizi her daim numaralarımızdan arayabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Buraya arzu ederseniz gelirseniz zaten sizleri de canlı canlı gezdirmiş oluruz. Videomuzu beğendiyseniz tabii ki ne yapacağınızı biliyorsunuz artık. Beğen yapmanız yeterli ve kanalımıza abone olursanız bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sizlerle tekrar görüşene dek mutlu kalın, hoşça kalın.